Halkbank ve Ziraat Bankası emekli promosyonu hakkında araştırmalar hızlandı. Kamu bankalarından emekli maaşı almak isteyenler promosyon ücretlerini merak ediyor. İşte detaylar. Bankaların promosyon yarışı sürerken, emekli promosyonunda bankaların teklifleri iki haneli rakamlara kadar ulaştı. Emekliler dışında hali hazırda çalışmakta olan kamu çalışanları için de sağlanan banka promosyon tutarları, 30 bin liranın üzerine çıkmaya başladı. Bazı bankalar 7 bin lira civarında promosyon teklifinde bulunurken, otomatik ödeme talimatı ve banka ürünlerini kullanma şartı ile bu rakamı 8 bin lira civarına çıkarıyor. Halkbank emekli maaşını taşıyan emeklilere 1500 TL altında emekli maaşı alanlara 500 TL, 1500 TL ile 2500 TL arasında emekli maaşı alanlara 625 TL, 2500 TL üzerinde emekli maaşı alanlara ise 750 TL tutarında promosyon ödemesi yapacak. Denizbank aylık 1500 TL altında maaş alanlara 675 TL, 1,500 ila 2,500 TL arasında maaş alanlara 850 TL, 2500 TL ve üzeri maaş alanlara 1000 TL promosyon ödüyor. Ayrıca bir otomatik ödeme talimatına ek 750 TL promosyon ödemesi yapıyor. QNB Finansbank aylık 1499 TL altında maaş alanlara 4650 TL, aylık 1500 TL ile 2499 TL arasında maaş alanlara 5800 TL, 2500 TL ve üzeri maaş alanlara 7000 TL promosyon ödemesi yapılıyor. Ve ayrıca emekli yakınını QNB Finansbank'a öneren ve kazandıran herkese kazandırdıkları müşteri başına 1000 TL sunuyor. TEB. Nakit ve ek promosyon ile birlikte maaşı 1500 liraya kadar olanlara 3800 TL, 1,500 ila 2,500 TL arasında olanlara 4575 TL, 2500 TL ve üzerinde olanlara 5500 TL ödüyor. Emekli tanıdıklarını getirenlere de 250 TL nakit ödül sunuyor. 1500 TL altında emekli aylığı alanlara 500 TL, 1,500 ila 2,500 TL arasında emekli aylığı alanlara 625 TL, 2500 TL ve üzerinde emekli aylığı alanlara 750 TL tutarında promosyon veriyor. 3 yıllık peşin promosyon ödemesi yapılıyor. Promosyon ödemesinden faydalanabilmek için maaş ödemelerinin 3 yıl boyunca bankadan alacaklarına dair başvuruda bulunmaları gerekiyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.